Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Abidin ve Ayşe evlenecek mi? İfakat Şehmuz'dan hamile mi? Ferit Seyran'ı kurtaracak mı? Kazım ve Zerin evlenecek mi? hepsi videomuzda iyi seyirler Evet Abidin ve Ayşe bu bölüm evlenecek fakat Şehmuz'dan hamile olduğunu Şehmuz'a söyleyecek. Ferit Seyran'ı kurtaramayacak. Kazım ve Zerin bu bölüm evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <Sessizlik> Thanks for